Kişi şu anda bir başkasıyla görüşüyor Lütfen daha sonra tekrar denemeyin Zaten sizi çok umursasaydı Şu anda o telefonu kapatıp Sizle konuşuyor olurdu Düşüren kim bu aşkı Dillerden Sana dar oldum. Şansa kalırım neyse bilerek Yaşanmadan geçen yıllar utansın Yıllar utansın Gelmesen de kulaklarımı çınlat çünkü his Geceden geçti yarım Ne senden ne serden geçti canım Bugün de güçlü yanım Sensizken düştü yarım Gelirsen bağır, güzeli ihtişamım güç duyarım Sevmek gülümç değil, seversen aşk uyanır Gülleri geçtim, ben karda aşk bulanım Sen bana gelmesen de, ben aşka aşık olanım. Sen